Merkez üssü Elazığ Sivrice olan altı nokta sekiz büyüklüğündeki deprem saat yirmi elli beşte başladı. Kabusa dönüşen o yirmi iki saniyede onlarca bina yıkıldı.
Azize bak konuş, bak ben sana Kürtçe söyleyeceğim. Sen de ona Türkçe söyle, tamam mı?
Bütün sağlık personelimiz, kurtarma ekiplerimiz, UMKE ve başta hekimlerimiz olmak üzere bütün personelimiz özverili, fedakar ve gayretli bir şekilde hizmete hazır bir şekilde devam etmekteler.
Bugün, bugün, bugün şeyleri yapıyorsunuz herhalde. Değil mi? Bir basın Bir dakika, bir dakika. Bir şey söyleyeceğim.